Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery'nin trade bölümlerinden bir tanesindeyiz. Ve çok güzel bir trade var. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi ben bunu veriyorum. Evet, I shot. Yes. İşte arkadaşlar bu trade'i yapacağım. Ve o fazla veriyor Ice Shard ekleyince. Ve Evergun artışta yaptım. Gördüğünüz gibi gayet iyi bir trade oldu. Dur şey yazalım. Evet arkadaşlar, böyle bir trade yaptım. Neden yaptığımı da söyleyeyim. No it's Evet arkadaşlar, bence güzel bir trade oldu. Şimdi 1050 value Evergun ve her sezon 200 artıyor diyor. Şimdi size benim verdiklerimi göstereyim. Chromalara girdik. Chroma Elderwood Blade 750 value her sezon 25 düşüyor diyor. Chroma Darkbringer her sezon 10 düşüyor diyor. Yani bir de üstüne bize Ice Shard ekledi. Çok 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 kazançlı bir şey aslında. Şöyle göstereyim size. Evergun'ıma. Evergun bir de ne olacak bizde? Hadi bir de Waves kullanalım.
Evet arkadaşlar, gayet güzel bir trade oldu. Evergun'ımıza şöyle bir of. Abi bir şey söyleyeyim mi? Biz bayağı kazançlı çıktık bu arada. Şunu söyleyeyim, biz 1015 gibi bir şey verdik. O bize 1065 gibi bir şey verdi. Ahem bu arada trade atmış. Evergun'a neler veriyorsun? Bunları veriyor. Olmaz. Çok düşük. Bayağı düşük. <clears throat> Bence gayet iyi bir trade oldu. Şöyle söyleyeyim. Yani arkadaşlar çok düşük ya. Ben 1000, 1050 veriyorum ve her sezon 200 artacak diyor. Bu yaklaşık olarak 300 falan veriyor. Arkadaşlar, dediğim önceki videoda demiştim Chroma Elderwood Blade'ı trade'lemek istemiyorum diye ama çok güzel bir teklifti. Hatta aşağıdan da bir value'sine bakalım. Onun da 15 value gibi bir şeydi. Bakalım arkadaşlar. Neredeydi? Godlies. Bir de Ice Shard'ı istedim yanında. Daha da karlı olduk. Ice Shard'a bakalım 17. Ve ben bu Ice Shard'ı geliştire geliştire çok güzel şeyler alabilirim bence. Ahem'e bakalım mı tekrar ne veriyorsun? Arkadaşlar çok düşük veriyor ya. Bu 150, bu 350. Bayağı düşük veriyor. Biz çıkalım. Vikadudik bakalım neler vereceksin. Evergun ekledim. Pig veriyor. Pig'e ben Pumpkin veririm. Ya da boşver ya. Çıktım. Gayet iyi bir trade yaptık. Şöyle söyleyeyim. Chroma Elderwood Blade 750 ve düşüşte. Underpaid for. Chroma Darkbringer'da yaklaşık olarak 265. Yani ben 1015 verdim. O Evergun 1050, bu da 1010 şey 17. 1067'ye şey değiştim. 1015 değiştim. Gerçekten iyi oldu. Ve Evergun'a çok güzel trade'ler yapabileceğimi düşünüyorum. Ve Evergun Rising yani artıyor arkadaşlar.
Evergun arttığı için onda çok güzel şeyler alabiliriz. Çok güzel trade'ler. Bu Evergun Bet'ten bile değerli şu an. Yani Bet'i hatta 250 volüye değerli Bet'ten. Evet arkadaşlar, çok güzel bir trade yaptık bence. Win hatta, onu da söyleyeyim, win. Çünkü Ice Shard'ı da ekledi bir de üstüne. Zaten win'di, bir de üstüne Ice Shard'ı ekledi. O yüzden daha da win oldu. Şimdi ben Kiesov'a bir bakayım. Kiesov. Ama Evergun'ı var ki sende ya. Evergun olmasa. Gelsir. Winter Zetke. Winter Zetke kaçtı Winter Zetke? Winter Zetke Ice Shard'dan yüksekti herhalde. Düşük müydü? Winter Zetke. Winter Zetke'ye bakalım nerede? Düşüktü herhalde, bakayım. Arkadaşlar bir dakika. Zamanınızı alıyorum. 15. Yok, 17'ye 15. Ice Winter Zetke daha düşük. Evergun'ı umarım güzel trade'ler yapabiliriz. Ya güzel silah ama bilmiyorum. Şöyle ben standart moda geçeyim. Kaç dakika olmuş? 7 dakika olmuş. Şöyle size göstereyim bu arada. En değerli Godly şu an oyundaki. Yani normal tier 3'te ve en değerlisi. 1050 voley. Ve overpaid for yani. <coughs> Bir de bunun kroması var. Kroması 15.000 voleye falan arkadaşlar. Yani çok yüksek Evergun'lar. O yüzden bilmiyorum yani. Win de yapmış olabiliriz, lose da yapmış olabiliriz. Lütfen yorumlarda bana win mi yaptım, lose mu yaptım söylerseniz çok mutlu olurum. Ben Supreme'den bakıyorum ve Supreme diyor ki overpaid for diyor. Evet, bayağı yok ya, bunlar çöp. Traveler's X, Battle X. Bakalım. Mystery K var ya. Arkadaşım elit satın almış. Arkadaşıma bir trade atacağım. Evergun aldım. Bakalım şöyle. Turkey veriyor hemen. Bu arada baya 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 bir scam. Yani dolandırıcılık. Çünkü Evergun 1050. Evet, hemen kabul ediyor ama ben yapmayacağım. Çünkü arkadaşlar maalesef under diyorum ve devam ediyorum. Lütfen dediğim gibi bir sonraki sunucuya geçelim. Ben size anlatacağım.
Evet, iki tane Godly verdim ama iki tane Godly aldım aslında. Evet. Ve ben Winter ZK'yi geliştiririm. Pardon, Winter ZK diyorum. Ice Shard'ı geliştiririm. Ice Shard'la bir dakika, Ice Shard'la Red Luger'a kadar gideriz. <clears throat> Evet, şöyle bir bakalım. Anne, kapıyı kapatıyorum. Evet. Arkadaşlar, lütfen yorumlara win mi yaptım, lose mu yaptım söylerseniz çok sevinirim. Çünkü galiba lose yapmış olabilirim. Oo, Blossom var. <coughs> Blossom'a teklif verebilir miyim? Ice Shard'ı trade'lemek istiyorum aslında. Ice Shard ama bu yok. Bir şey vermez buna. Aa, Ice Shard'da Battle Axe değişebiliriz aslında. Eşitler. Ice Shard. Bir dakika, koyamıyorum. Ice Shard. Lan oğlum. Battle Axe istiyorum. Battle Axe kaç ya? Battle Axe de 17, eşitler aslında. Bir de şu adama bakalım ya. Ne verebilir ki acaba? Guess, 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 guess. Heh. Lan gel gel, farklı bir offer vereceğim. I at different. Bir dakika. Different. Evet, açmıyor trade'i. Mina Elize bakalım. Geysime atılmıyor hala. Evet, bir sonraki sunucuya geçelim. <clears throat> Bu arada şunu söyleyeyim. Evergun burada da 1050 idi. Umarım 1050'dir. 1050. Tamam, güzel. Şunu söyleyeyim. Biz her türlü ya equal yaptık ya da win yaptık ki win yaptık. Evet, equal değil, yok equal değil. Win yaptık. Yani Evergun çok şey artı 200 diyor zaten. Yükseliyor yani. Tam böyle düşüş anında ben bunu takaslarım. Yani muhtemelen bunu hayatta takaslamam çünkü yükseliyor arkadaşlar. Yükselen bir şeyi takaslamamanız lazım. Mesela bu 1600 oldu, diyecek ki bir sonraki sezon 150 düşecek. O zaman takaslayacaksınız. Düşüşte olduğu zaman takaslayacaksınız bıçağınızı veya silahınızı. Mesela ben Chrome Elderwood Blade'i verdim.
<coughs> Ve Chroma Darkbringer'a çünkü düşüşteler. Anlatabiliyor muyum? Ah. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun da sonuna gelelim. Bu videoda trade yapabildik sonunda. <laughs> Ama win mi yaptım, lose mu yaptım çok bir fikrim yok. Size göstereyim hatta voleylerini. Siz karar verin. Evergun'a 1050 diyor ve overpaid for diyor. Üstüne artı 200 her sezon artıyor diyor. Bir de üstüne ben şey aldım. Ice Shard aldım. Onu da göstereyim. 17 voley diyor. Her sezon eksi 1 düşüyor. Tamam, çok sıkıntı değil o. Bu her sezon 200 artıyormuş. Gayet iyi. Ben iki tane Chroma vermiştim ona. Verdim Chromalarda 750 bir de 265 verdim. İkisi de düşüşte ve üstüne Ice Shard da aldım. 1050'ye 1015 değiştim ve üstüne Ice Shard aldım. Yani yaklaşık olarak bir 50-60 voleye kar ettik. <coughs> Yani 60 voley diyelim biz. 60 voley kar ettik arkadaşlar galiba. Tam bilmiyorum ama galiba 60 voley kar ettik. Neyse. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bu arada hiç bıçağım kalmadı. Hep silah. <laughs> Yani şu Chroma Luger'ı tradeleyip bıçak falan almam lazım. Çünkü bıçağım Ice Shard, Old Glory ve Waves kaldı. Bir de Icebreaker'ım var. Yani bıçağım çok azaldı. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu burada kapatalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi bye bye. Hemen kaydı başlattım yalnız. Trade yapacağım zaman. Hadi bay bay arkadaşlar.